Hava bir serinlesin ya. Vallahi esiyor oh. Bugün rahat bir uyku inşallah bizi bekliyor sevgili dostlarım. Günlerdir sıcaktan artık şey bunalınca bugün de işte markete bir gelelim bakalım. Serin serin bugün, serin güzel hava. Haydi bakalım. Şöyle alışverişime devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi biraz da üst kata çıkıp oraya bakacağım. Bakalım, sağ olun. Teşekkürler. Sebzelerimizi aldık. Patlıcan falan aldım. Kabak aldım. Ondan sonra domates falan aldım da salatalık şey almayacağım. Şey patates almam lazım aslında. Biraz da şey patatese bakayım ki soğan vardı sanırım. Evde soğan vardı, patatese. Bakalım on iki doksan. Şuradan alayım biraz. Evet, şöyle dolma biber aldım arkadaşlar. İndirimdeymiş, on yedi lira. Patlıcanımı aldım. Köy biberi aldım. Köy biberi de fiyatı iyiydi. Ee, bakayım bir on yedi lira onun da kilosu. Bunlardan aldım. Şimdi yukarıda da biraz bir şu akıllı kapağa bakacağım. Tencere kapakları gelmiş mi? Böyle bir üç tane tencereye farklı farklı açısına göre gelen şeyler, kapaklar vardı. Onların fiyatlarına bir bakayım gelmiş mi? Şöyle tavuk göğsü falan aldım. Patates hiç kalmamıştı evde. Artık patates alalım dedim. Çünkü biz patates kızartmasını bayağı şey yapıyoruz, yiyoruz. Evet, şöyle üst katı da gezdim. Fazla çekim yapamıyorum arkadaşlar. Güvenlikler izin vermiyor burada. <laughs> O yüzden artık kasaya doğru geçeyim bakalım. İnşallah unuttuğum bir şey yoktur. Vallahi aldım aklımdakileri ama kasaya geçince gelmez aklıma. Birkaç da çorba çeşidi bakayım. Ha, salça alacaktım. Bak salça yok. Salça yok. Şimdi hemen salça reyonuna doğru gideyim. Bir de salçamızı alalım. Tereyağımızı da aldık. Böyle. Evet, şimdi eve geldim arkadaşlar. Aldıklarımızı şöyle dolaba doğru yerleştireyim bakayım. Dolabın kapağını açtım. Bakın bakın burada da ne var ne var. Şişt, şişt. Kaçı. Bak bak bak, poşetleri çok seviyor. Bunları şöyle ben dolabıma bir yerleştireyim sevgili takipçilerim. Herkese günaydın sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz sevgili takipçilerim. Vallahi sıcak, sabah kalktım. Kahvaltımızı falan yaptık.
Babamlar işe gitmişti zaten, ben tek başıma yaptım kahvaltımı. Ondan sonra şöyle son çayımı da içeyim. Ondan sonra bir temizlik yapacağım arkadaşlar evde. Çünkü bir haftadır hani bir süpürge falan hiçbir şey açmamıştım. Temizlik yapacağım. Ondan sonra bir yerleri falan silerim. Sonra yemeğimizi hazırlarız. Akşam yemeğini hazırlarız. Bugünkü videomu da bu şekilde sizlerle beraber çekelim istedim arkadaşlarım. Vallahi bu şekilde videoya devam edeceğiz. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Havalar çok sıcak. Vallahi çok sıcak sevgili takipçilerim. Bir markete gittik geldik. Ondan sonra dün işte yani akşam biraz bir serindi. Biraz bir rahatladık ama şimdi bu saatlerde iyice yakıyor vallahi. Camı pencereyi de fazla açmıyorum sıcak içeri girmesin diye. Bu şekilde şimdi temizliğe başlayacağım arkadaşlar. Kısa kısa temizliğimi çekeyim istedim. Böyle başlıyorum sevgili takipçilerim. Haydi hep birlikte temizliğe. Buyurun yardıma gelin. Evet arkadaşlar, şimdi evde şöyle bir yastıkları falan çırptım. Koltukların üstüne aldım. Hemen şimdi süpürgemle bir temizliğe başlıyorum. O sırada burayı artık hızlandırırım. Sizler süpürge sesini duymazsınız. Evet sevgili dostlarım. Şöyle ben salonu süpürdüm. Süpürdükten sonra da ben oda oda temizlemeyi seviyorum sevgili takipçilerim. Ee, süpürdüm şimdi. Şöyle paspasını da buranın atalım güzelce. Önce salonumuzu süpürdük. Sonra dediğim gibi şey yapıyorum. Siliyorum arkadaşlar. Böyle. Bunun da kokusuna bayılıyorum bu Asterox'un. Gerçekten çok güzel bir kokusu var yani. Seviyorum. Şey herhalde manolya çiçekliydi herhalde bu. Az önce dedim bir buhar makinesiyle temizleyeyim dedim. Onu da şimdi çok sıcak. O yüzden arkadaşlar buhar makinesinden vazgeçtim. Sizi şöyle alayım. Zaten hava sıcak. Buhar makinesinden dediğim gibi vazgeçtim.
Çamaşırlar falan var. Onları atarım. Onlar yıkanır. Ayakkabıları atacağım bugün, beyazları. Beyaz ayakkabıları yıkansın onlar da. Salonum da bitti. İçeri girmeyeyim. Şöyle tertemiz oldu sevgili takipçilerim. Bakın yerleri falan da sildim. Şöyle koridora geçmeden önce de hemen ayakkabıları attım arkadaşlar makineye. Beyaz ayakkabılarım vardı. Yunus Emre ile benim, onlar biraz kirliydi. Onları da attım. Şöyle ayakkabılıktan hemen aldım. Onları da çıkardım, bakın yıkanıyor. O sırada ben koridora başlayayım. Evet. Böyle devam ediyoruz temizliğe. Buralar da bitti arkadaşlar. Şimdi buraları da siliyorum.
Koridorlar bittikten sonra arkadaşlar şöyle kendi odama da geçtim. Camları falan açtım. Perdelerini açtım. Nevresim takımını bir değiştirdim sevgili takipçilerim, artık yaz geldiği için hani devamlı değiştiriyoruz açıkçası. Şöyle epey de sıcak yine hava bugün böyle. Şurayı da açacağım da kaju çıkar diye şey yapmadım, açmadım camı. O da buralarda bir yerde. Kaju neredesin kızım, gel bakayım. Gel bir. Şimdi makinenin sesini duyarsa kaçar zaten. Şeyden, elektrik süpürgesinden çok korkuyor. Ayakkabılar da bitti. Bembeyaz olmuş. Bugün tertemiz olmuş. Şimdi bunları balkona götüreyim. Diğer renkli mi beyaz mı en çok ne varsa bakayım da ona göre makineyi çalıştırayım arkadaşlar. Vallahi beyazlar da renkliler de eşitmiş. Beyazlardan başladım. Şöyle Yunus Emre'nin odasında temizlendi. Sevgili dostlar, nevresim takımını falan değiştirdim. Şöyle bilgisayar masasını falan bir sildim. Şimdi sevgili takipçilerim, şöyle balkonumu temizlemeden önce de bakın tekrar Şengül abla sayesinde, takipçilerimizden Şengül abla sayesinde çiçeğim geri döndü. Ne yaptık? Kuruyan dallarını aldık. Daha sonradan yoğurt suyu verdik. Bu şekilde tekrardan kendine geldi. Bunun da şimdi şeylerini tekrar aldım. Kuruyan dallarını. Bakın bu da açmaya başladı. Takipçilerimizden Şengül ablaya çok teşekkürler. Onun sayesinde oldu. Şunu yeni diktim arkadaşlar. Bunu görmemiştiniz. Bunu şöyle bacasına şey kombinin bacasına doğru inşallah şey yapacağım, sardıracağım. Şu zarf çiçeği zaten. Burada bir tane daha çiçeğim var. O şey olacak, dikilecek. Şurada Fidan ablanın verdiği bir tane çiçek var. Onu dikeceğim arkadaşlar. Burada da fıstığımız var, bizim paşamız. Fıstık. Fıstık. Babacık babacık. Cici kuş cici kuş. Hadi bir cici kuş de. Küçük küçük küçük. Cici kuş cici kuş. Babacık babacık. Aşkım. Hadi bir konuş. Hadi konuş duysun. Ya yerlerde böyle oldu. Şimdi buraları bir toplayacağım arkadaşlar. Ondan sonra süpürür silerim, mutfağıma geçerim.
Balkonumuzun da temizliği bitti sevgili dostlarım. Bakın şöyle çiçeklerin kuruyan yapraklarını aldım, suladım. Tertemiz. Böyle şu, şu masayı görmeyin yalnız, orayı düzelteceğim. <laughs> Böyle yerleri falan sildim. Sıra geldi mutfağa, mutfağa artık. Şimdi başlayacağım. Evet, makinemi çalıştırmadan arkadaşlar her yer bitti. Son bir mutfağım kalmıştı. Şimdi mutfağımı da şey yapıyorum. Temizlemeye başlıyorum. Bu arada kameramı da bir düzelteyim. Hmm. Şöyle mutfağımı da süpüreyim arkadaşlar. Burada bittikten sonra artık yemeğimizi başlarız. Akşam yemeğini yaparız hep birlikte inşallah. Fazla bir şeyim kalmadı zaten. Burada silinip süpürülecek. Evet, süpürme işlemimizi bitirdik. Şöyle sandalyeleri falan bir çektirdim arkadaşlar. Süpürme işlemini bitirdik. Bu arada ara ara da dinleniyorum hani. Ee, oturuyorum bir televizyona falan bakıyorum, ondan sonra devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü çok sıcak. Sıcak olduğu için de fazla bir yormak da kendimi istemiyorum. Şimdi ben süpürgemi kaldırayım sevgili dostlarım. Evet, mutfağımız falan tertemiz oldu sevgili dostlarım. Şöyle bir göstereyim size, yağmur yağdı o sırada. Biraz hava bir serinledi. Bugünlük videomu da ben bu şekilde sonlandırayım sevgili dostlarım. Yoruldum valla. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra yemek videosunda çektiğimde o bir sonraki bölümümde yayınlanır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bol bol beğeni, bol bol yorum. Haydi bakalım, beğendiniz mi temizliğimi arkadaşlar? Valla güzel, dip köşe her yeri temizledik yani. Tertemiz oldu her yer. Daha ne olsun. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.